Kız, sen durup dururken niye Emre'ye gidiyor musun görüşürüz dedin? Normalde kimseye demedim bu zamana kadar Emre'ye.
Ya ben eve gelen herkese hoş geldin diyorum yani.
Demedin.
Hayır, herkese hoş geldin diyorum.
Hazal, ilgi Hayır.
Buraya geldiğimden beri.
Yapma bunu.
Hayır, ilgi değil.
İşte bak bunu yapma. İlgi çekmeye çalışıyor musun gibi gözüküyor. Bunu yapma.
Hayır olsun. Hayır. Hayır olsun bakalım.
Geç. Geç, sen meraklısın ya, geç önden git.
Nasıl yavaş gidiyorlar?
Ayak...
Ne oldu, ayakların geri geri mi gidiyor artık Ayça'nın yanına giderken?
Rahat ol, ben sana şimdi onu yapacağımı biliyorum.
Arada koşuyoruz, merak etme. Buradan öyle ağır bir çıkış yapıp arada farkı kapatıyoruz.
Bir terk etmişler.
Aşkım. Dur ineyim öyle sarılalım.
<laughs> Bir daha sarılmayacağım sana.
Merdivende niye sarılmıyorsun? Selamünaleyküm.
Ne haber?
Cansu ne yapıyorsun yine ya?
İyi,
ne amanet kızsın sen böyle maşallah.
Yani toparlamaya çalışıyoruz şu an.
Ne yaptın?
Daha yapmadım. Bugün Cansel yapacak, o toplayacak, öyle anlaştık.
Çok şık.
İş bölümü yapmaya karar verdik, ne kadar istemeseler de.
Tabii tabii, iş bölümü yapın.
Hiç şey yapmıyorlar. Sen nasılsın?
İyi vallahi şükür. Gideyim bir kankamın yanına bakayım ne diyor.
Git kankamın yanına.
Aynen, bana da hep böyle.
Ne yapabilirim?
Hadi git sen de.
Yok, gitmeyeceğim.
Çağırdı Batu. İçeri. Dur içeri gitti, bilerek çağırdı. Aynen.
Batu'nun için mi çağırdı?
Evet. Tabii ki de yani.
Yoksa ben Ayça'ya şey söyledim, Batu'dan rahatsız olduğumu konuşmasını söyledim.
Evet, Ayça şey dedi ya. Batuhan'la yakın arkadaş oldukları için Semih Nur'la arasını yapmak istiyormuş. Şu anda da Ayça, şu anda da ondan dolayı çağırmış olabilirler yani. Nur oradaysa eğer.
Orada Nur. Yani içeri gitti.
Öyle ne güzel olurdu değil mi dörtlü takılsak?
İşte börek yaparız.
Akşamları Boğaz'da yemeğe gitsek beraber.
Akşamları Boğaz'da
ne güzel olur.
Tabii canım. Biz de
ya hayaller, hayatlar kanka. Yapacak bir şey yok. Ama evlenince gideriz.
Eser diyor sinemaya gitmek istiyorum.
Ama evet ne güzel olur hepimizi götürseler hep beraber.
Abi, herkes ister onlar yok.
Yani ekip yani tek biz değil, ekip herkes olsa.
tabii, tabii, ben de isterim abi yani. Ama öyle
Kalabalık da değiliz ki 8, 8, 16 kişiyiz.
İsteseler götürürler.
Şöyle komple baştan başa bir masa donatıp.
Aynen öyle. Eğlenceye götürsünler ne bileyim dışarı da çıkarsınlar.
Öf, tamam bırak boş ver eğlenceyi aşkım.
Geliyoruz burada çocuk gibi.
Ha, evet.
Görücü usulü takılıyoruz işte abi, sen bunları yaptığını dua et yani. Eskiden böyle bir şey yokmuş.
Tabii canım.
Kanka, Batu'yla nasıl anlaşıyorsun? Seviyor musun?
Batu'yu çok seviyorum gerçekten.
Teşekkür ederim o zaman.
Batu yok makara falan yapıyorum ya.
Yok, Tamam,
o ben sevdiğimden yani. yoksa sevmesem o beni kaldırıyor, ben onu kaldırıyorum. Yalan mı kardeşim?
Sıkıntı yok.
Kaldırın Taşıyın.
Adam yani. Çok güzel. Çok güzel bir çocuk gerçekten.
Allah razı olsun. Aynı şekilde kardeşim.
Çok güzel bir çocuk.
Ya sen şu elini kolunu
Sana yanlış yapmaz.
Nazar değmesin.
Kulağını çekerim onun ben, rahat ol.
Cız. Konuşmuyorum seninle. Öpersen affedebilirim ama.
Ya Aa.
Öp bir tane affedeyim.
Ne?
Ne bileyim sağımı dönüyorum, solumu dönüyorum. Hep çiftler birbirlerini öpüyor Semih yani.
O zaman ben öpeyim.
Sen hiç kötü hissetmiyor musun kendini?
Hissediyorum.
Öptüğüm barıştığımız anlamına gelmiyor aşkım, biliyorsun.
Seni öpen yok mesela.
Buraya çağırıyorsun, mum dikiyorsun, balon koyuyorsun. İşte ne bileyim iki hediye alıyorsun, yumurta yapıyorsun, peynir koyuyorsun.
Batuhan. Ama sen dedin kardeşim, ben dedin Ayça'yı kendime aşık edeceğim dedin, demedin mi?
Kardeşim Allah Allah, aşık etmek, bir şeyler almak veya bir şeyler yapmakla mı oluyor?
Çok kısa sürede Ayça bana aşık olacak dedin yani. Ben de onu diyorum sana. Ben sana hediye alıyorsun ne diyorum?
Evet, bir şey yapma nasıl?
Ben ona hislerimle, ona gülüşümle, dokunuşumla, bunlarla veriyorum.
Ben sana hediye aldığında ne diyorum o zaman? Hediye alma, aşk böyle gösterilmez demiyor muyum? Ya
Aşkı göstermek için değil ki, ben mesela bir yerden geçiyorum, yürüyorum hafta sonu gündüz. Tak bir yerde bir şey görüyorum, ha diyorum
Ayça'ya ne kadar yakışır.
aşkıma ne kadar yakışır? Alıyorum. Öyle gideyim de işte kendime aşık edeyim, kendine hediyeyle mi aşık edeceksin?
Ama Batuhan hakkını yemeyelim.
Öyle bir şey yok ki maddiyatla.
Şu güne kadar ne dediyse yaptı adam. Ali ile olmayacak dedi. Olmadı. Bana gelecek dedi, geldi.
Birlik oldular Semih. Ay yanında dur.
Şimdi aşık edeceğim dediyse ben bu adamın yapacağına %100 eminim abi.
Ne demek yani bu duygularını sömürmeye mi çalışıyorum ben seni şu anda?
Onu demedim. Sadece o konuda şuradan çıktı. Sen de beni istemeyebilirsin belki tanıyınca bir şeyin hoşuna gidebilir.
Evet.
Ben de ondan sonra onun cevabını verdim.
Bir sürü çok farklı yönleri var yani bunun.
Şu andan bahsetmiyorum ben.
Bence çok farklı yönlere gidebilir yani. Sonuçta
Bu ihtimalleri ben de biliyorum Tankut. Bunları düşüne düşüne ben geldim. Düşün bu kadar cesaret edip. Ama yani beni kötü konuma düşürmeye çalışma diyorum.
ben seni kötü bir konuma niye düşürmeye çalışayım?
Çünkü ben seni iyi konuma çıkarmak için buradayım.
Ben seni kötü bir konuma düşürmeye çalışmıyorum. Ne demek istediğini anlayamıyorum. Açar mısın? Seni kötü duruma düşürmek, konuma düşürmek.
Hayır, aceleci ve sabırsızım gibi yansıtıyorsun beni şu an ki ben sana hiçbir talepte de bulunmadım. Ben 1,5 haftadır sana duygularımı dile getiriyorum ve senin
Hayır bana diyorsun ki Dani'den bahsetme, şundan şöyle yapma, işte o benim eski erkek arkadaşımdan ben bahsetsem ne olurdu diyorsun. Bunları sen bana söylüyorsun.
sürekli bahsediyorsun ama her gün bahsediyorsun Tankut. Bu sefer de ne kadar rahat insansın diyorlar.
Kafamda
Dani Dani diyorlar, gül bırakıyor bilmem ne diyorlar. Sen hiçbir şey demiyorsun. Demek ki Tankut için gelmedi oluyor. Anladın mı? Benim bu rahatlığım olarak gözüküyor.
Bak ben sana bir şey söyleyeceğim Cansu. Sen insanların senin hakkında ne söylediğine göre mi bir takım şeyleri hayatını yönlendiriyorsun? Yoksa sen sen olduğun için mi hayatını yönlendiriyorsun?
Ben ben olduğum için hayatımı yönlendiriyorum ama onların bakış açısından baktığımda bu beni incitiyor olduğunu fark ediyorum durumun.
Ben bu programa geldiğimden beri diyorum ki ben hiçbir zaman ben buraya evlenmeye geldim demedim.
Hı hı.
Kendimi tanımaya geldim dedim. Beni ben olarak kabul edecek birisi varsa gelsin çıksın karşıma dedim.
Hı hı.
Ben buyum.
Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.